Selamünaleyküm.
Dağ, Serintepe dört bin üç yüz otuz sokak numara otuz yediye. Polis merkezde şu aracı beraber beraber iptal ediliyor.
Şimdi biz içerideydik. Bir anda bir sesle buraya geldik. Hafif gördük. Arkada abi geldi böyle. İki tane park halindeki araba. Yol boşken. Bir anda arkadaki arabaya vurdu. Oradan öndekine. Arabası ters döndü. Sonra indi ve kaçmaya başladı. Sonra biz buradan ses yaptık ama durmadı. Telefonla konuşacağım diyerek. Yerde herhalde eşi yatıyordu. Burada bir polis abimiz yattı. Bu şekilde olay oldu. Sonra biz abiyle uğraştık. Ambulanslar, polisler. Bu şekilde geçti.
Adam şeyi karısını bıraktı kaçtı yani.
Karısını bırakıp kaçtı, anlamadık yani. Bir anda gitti. Dur dedik. Arkasından koştu bir abimiz ama durmadı. Seslendik, telefonla konuşan bir de. Arabada olanlar da tanımıyormuş gibi yaptı.
Yok, sürücü de oğlum içindeydi, arabanın içinde. Biz dükkandaydık. Oğlum beni almaya geldi. Araçta o duruyordu. Bir dakika olmadı. Geldi de bir sadece ben de geliyordum. Gelirken bir ses duydum sadece. O araç oradan şuraya kadar sürükledi. Son sürat geliyordu. Yolda bomboş. Son sürat geldi, vurdu. Buradan nasıl vurdu? Onu o tarafa kattı. Orada bir arkadaşın ayağı kırıldı herhalde. Arkadaşın ayağı kırıldı.
Polis memuruydu, evine tatlı.
O da polis memuruymuş. Evine tatlı alıyormuş. Oradan da ben araca koştum. Bir bayan baygınlık geçiriyordu, şoktaydı. Oradaki araç sürücüsü hemen indiği gibi kaçtı karşı tarafa. Karşı tarafa ben kovaladım. Gel buraya dedim. Gel buraya gel. Niye kaçıyorsun dedim. Telefonla konuşayım abi. Geliyorum dedi. Demeye kalmadı. Kaçtı gitti. Genç bir çocuktu. yirmi yaşlarında ve o yaşlarında bir çocuktu. yirmi yirmi iki yaşında. Son sürat çok hızlı geliyordu.
Çok hızlıydı. Kendi aracından da iki tane yaralı var.
O aracı şuradan oraya kadar, kendi aracında da iki yaralı var.
Onları da bıraktı gitti.
Onu da bırakıp kaçtı. Şuradan şuraya kadar sürükledi aracı. Duran araca vuruyor. Yani duran aracı, parktaki araca vuruyor. Ve oradan oraya kadar sürüklüyor. O da o, o bir araca vuruyor. Yani olay o şekilde oldu.
Üç araçlardan ikisi boş.
Evet.
Ee, vuran araçta üç kişi var. Sürücü kaçıyor. Vuran araçtaki iki kişi e, yaralı. Durumları da ağır gördüğüm kadarıyla. Bir de yaya olarak paket bekleyen müşteri e, olan polis memuru arkadaş ayağı çok kötüydü.
Aracı süren kaçıyor.
O da e, ağır sayılır. E, bu şekilde üç tane gördüğümüz ağır yaralı vardı.